Arkadaşlar selam, size çok güzel bir ürün anlatmaya geldim. Uzun zamandır kullandığım ve gerçekten çok severek kullandığım bir ürün. Biliyorsunuz ki cildimize güneş kremi sürmezsek cildimizde böyle lekeler oluşur. İşte ileride büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. O yüzden cildimizde en eksik etmeyeceğimiz ürün güneş kremidir. Benim bu kullandığım marka Tonfix'in güneş kremi cilt tonunuzu eşitliyor. Pembe alt tonlu, şu şekilde görebilirsiniz. Bunu cildinize sürdüğünüzde hem cilt tonunuzu eşitliyor hem de lekelerinizi gidermesine yardımcı oluyor. Ve dediğim gibi pembe alt tonlu olması sayesinde de bu şekilde cildinizde, şöyle göstereyim, cilt tonunuzu eşitliyor. Öyle yağlı bir yapısı yok. Aksine çok güzel bir yapısı var. Kokusu falan da çok güzel. Sizi rahatsız edebilecek bir kokusu da yok. Ben ürünü ellerime, yüzüme ve boynuma da kullanıyorum. Çünkü yüzümüzü ne kadar koruyorsak ellerimizi ve boynumuzu da korumamız gerekiyor. Ve yaz kış güneş kremi kullanmanız gerekir. Bu markalardan biri de Tonfix olsun. Çünkü pembe alt tonlu olması cildinizi hem eşitliyor hem de oluşabilecek lekelerin oluşmasını engelliyor. Benim o yüzden çok hoşuma gitti. Bu şekilde çantanızda da taşıyabileceğiniz bir boyut. Ben genelde büyük çanta kullandığım için taşıyabiliyorum ve günlük yani tazelemede de kullanabiliyorum. Çünkü gün boyu cildimi nemlendiriyor. Nemlendirme özelliği çok kuvvetli. Sizin için linki buraya bırakıyorum. Şu anda Kasım indirimi olduğu için fiyatı bayağı uygun. İndirimde yani. O yüzden kaçırmayın. Sizin için linki şuraya bıraktım. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz.